Esenlikler arkadaşlar, bugün sizler için iki tane başarım yaptım. Filmlerden, hangi filmlerden derseniz İyi Biri filminden yaptım. Bir sahne canlandırdım. Öbürü Şehvet Kurbanı filminden bir sahne canlandırdım ama kısa sahne yaptım. Umarım beğenirsiniz başarımları. Eğer beğenirseniz beğeni butonu basmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. E, çünkü ben bu başarımlarda e, emek veriyorum. Baya yani emek harcıyorum. Baya emek istiyoruz. Sizler de beğenmeyi unutmayın yani beğenin. Evet. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün İyi Biri filminden bir sahne canlandıracağım. Filmde canlandıran kişiler Mızrap ve Mızrap'ın babası Muharrem. Mızrap, Mızrap, hoşt. Dede dede, hani var çikolata alacaktı. Muharrem, bu sefer onu korumayacaksın Şehriban. Baba bilmiyorsun. Yok onu al buraya götür, şunu al buraya ver. Çocuk muamelesi yapıyorlar bana. Çocuk değil, adamsın yani. Babaya konuşma, zoruma gidecek. Muharrem. Bu kaçıncı Şehriban? O kadar dil döktüm onu işe alsınlar diye. Her seferinde bir bahane uyduruyor. Yok çok çalıştırıyorlarmış, yok az para veriyorlarmış. Doğru, hepsi doğru. Çalışmak kolay mı ulan? Kim memnun yaptığı işten? Sen padişah torunusun. Ali kaç yaşındasın sen? Hı? Kaç yaşındasın? Kırk. Bir mesleğin, bir işin, ustalığın var mı? Yok baba, biliyorsun işte. Sen sus, o cevap verecek. Yok. Bir diploma? Bir diploma var mı? Yok. Kendine ait evin, arsan, araban? Baba niye soruyorsun? Var mı yok mu? Yok. Karın, çocuğun? Yok baba, yok, yok. Niye yok Mızrap Efendi? Niye sana kimse kız vermiyor? Niye sana seni görünce valla Mızrap Efendi gelmiş diye önünü iliklemiyorlar? Yapma Muharrem. Ezme oğlanı. Mızrap iyi bir çocuk. Tabi baba, abim çok iyi biri. Kimse abime kötü diyemez. Evet baba, ben iyi biriyim. Aha bu it de iyi. Kimse ısırmadı. Neye yarar? İt işte. Muharrem, komşular.
Ne kadar çok sevinmiştim sen doğduğunda. Nereden bilirdim senin adam olmayacağını, bir hiç olacağını? Baba, bana bir hiçsin deme, adam değilsin deme. Adam değilsin ulan. Bir hiçsin, bir hiç. Baba yeter, yeter artık. Sus, sus, sus. Defol git evimden. Defol. Bir daha sakın gelme. Diyor. Bir başına görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Şerbet Kurbanı filminden kısa bir sahne canlandıracağım. Filmde canlandıran kişi Yıldırım Önal'dır. Bu saatler ne güzel saatlerdir. Mutlu aile babaları sıcak yuvalarına çekilmişlerdir. Işıl ışıl yanar. Yavruların göz bebekleri babalarına bakınca anneler kucak dolusu sevgi taşırlar. Tanrı hakkı için sıcak yuvalarınızın kıymetini bilin. Karanlık bulutları kovun evinizin üstünden. Bir damla mutluluğun bin damlaymış gibi kıymetini bilin. Evet arkadaşlar, bir dahaki başımda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.